Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Hatırlıyorsanız bundan bir önce bir tane seri vardı. Birkaç gün önce atmışım onu da, bir 4-5 gün önce falan atmıştım diye hatırlıyorum. Böyle karlı bir tane böyle sunucuda arkadaşlar, yine onda da Mod Survival oynuyorduk. Hatta tohumunu falan söylemeyeceğim falan demiştim ama artık o şeyle işimiz bitti arkadaşlar. Çünkü artık onun devamı gelmiyor. O serinin bitti. Yani silindi arkadaşlar o harita. O yüzden yeni bir mod survival'a başlıyoruz. Bu arada ben isterseniz şu bir F5'ten çıkayım arkadaşlar. Az bir dakika bekleyin. Evet. Arkadaşlar o karlı sunucunun da arkadaşlar sunucunun tohumu yani CD 2006 arkadaşlar. 2006 yazarsanız o köyde doğarsınız. Bu arada tilki var abi. Çok güzel. Başlamak şimdi bu seri modsuz olacak arkadaşlar. Oyunu end'e gidip oyunu bitirsek bile arkadaşlar biz burada oynayacağız. Bu güzel bir şey olsun. Belki ilerleyen zamanlarda isterseniz Emre'de de alabilirim. Eğer siz isterseniz. Ha şöyle bir odun kıralım. Aklımda güzel bir şey var arkadaşlar. Ama aklımda güzel bir ev yapma şeyi var. Bir yerden gördüm ben de bu evi. O evi yapmak istiyorum arkadaşlar. Bir yerden bakarak. Ama ilk önce bunun için oduna falan ihtiyacım var. Biraz odun kısalım. Ondan sonra ben videoyu durduracağım. Video dışında yine ben bayağı bir odun kızacağım arkadaşlar. 2 stack falan bir odun kazmam lazım. Çünkü ev için bayağı bir odun gerekiyor. Ama değecek arkadaşlar. Hepiniz beğeneceksiniz. Aşırı güzel bir ev. Yani kesinlikle beğeneceksiniz. Ama ilk önce bizim biraz odun toplamamız lazım. Şunu da bir kıralım. Bir saniye. Şu ağacı da biz bir indirelim şöyle. Yani onu kıramadan aşağıdakini indirelim. Şunu kır. Bu arada akşam olabilir. O yüzden koyun bulursak da çok iyi olur ama koyun bulabileceğimizi sanmıyorum. Çünkü hem tilkiler falan da yediği için arkadaşlar. Tilkiler yiyor mu bilmiyorum ama tilkiler tavukları falan öldürüyordu galiba. Şu ağacı da biraz kıralım. Arkadaşlar bu seride Game Mode'a geçmek kesinlikle ama kesinlikle yok. Game Mode 0'da oynayacağım arkadaşlar bu seriyi tamamen. Şuradan ben biraz daha odun kırayım.
Onlar gelmiyor. Onlardan lazım değil de ev yapmak için, çünkü onlar da süs olarak onlar da lazımdı. Doğru hatırlıyorsam. Onları neyle alabiliriz? Makasla alabiliriz ve ipeksi dokunuşla diyebiliyorum. Kemik tozuyla biz kendimiz oraya çıkartacağız. Evet. Bu bir yere balık çıktı galiba. Aynen. Bir yere balık çıktı arkadaşlar. Karaya balık vurdu. Dur şuradaki odunumuzu da alalım. Kır kır kır. Şöyle. Tamamdır. Şimdi gidelim. Şurada inekler vardı galiba. O ineği de öldürmek istiyorum. Çünkü yemeğimiz de yok. Evet. Burada kasıyor biraz. Donuyor, kusura bakmayın o yüzden. Donuyorsa. Evet. 3 tane çıktı. Şimdi şunları bir toplayalım. <clears throat> En azından fırın yapamasak da <clears throat> fırın yapamasak da arkadaşlar. Var aç kalmayız. Yani az da doyursa yeter bize. Tamam, alayım bunu. Tamamdır. Lan lan lan, öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Ölüyorduk az daha. Şu neydi? Kara bir şeydi. Kara hindiba. Şunlardan, çünkü ev yapmak için bunlardan da kullanacağız. Aslında benim şu an ihtiyacım olan koyun ilk öncelikle. Akşam olunca çünkü zombi falan olacak. İşimiz bayağı bir zorlaşacak arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Hemen biraz daha odun kırayım. Şu karşıda böyle ada gibi bir şey gördüm ama oraya gidebilirim arkadaşlar. Oraya taşınabilirim. Ev yapmak için oraya. Küçük bir ev yapmayacağım arkadaşlar. Böyle küçük bir ev. Direkt odundan toplar toplamaz direkt oraya gideceğim. Sağlam bir ev yapacağım kendime. Kullanacağım. Bu arada bunlar ladin miydi? Çam kütüğü. Ladin o diğer büyük o uzun olanlardı galiba. Şunları da.
Arkadaşlar isterseniz ben biraz odun toplayayım. Bu arada videoyu ben durdurayım. Ben yine böyle bir iki stack falan odun toplamaya çalışacağım. Odun toplayınca arkadaşlar yine görüşürüz. Ben burada videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar ben neredeyse bir saattir falan, bir saattir, bir buçuk saattir oynuyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Bir yer buldum. Bakın bayağı bir çalıştım. Bir buçuk saattir oynuyorum arkadaşlar. Maden falan yaptım, böyle demir falan buldum. Görmüş olduğunuz gibi. Evi dediğim gibi bir yerden bakarak yaptım. Yani bir kere izlemiştim, nasıl yapıldığını unuttum. Aklımda kalan şekilleriyle yaptım. Alt kat arkadaşlar, çok da spoiler vermeyeyim sonra bölüme. Buraya bir şeyler getireceğiz, bakın şöyle. Olduğu yere bir şeyler getireceğiz. Ondan sonra hocama buradan üst kata çıkıyoruz. Burası böyle bir yer. Dediğim gibi çok spoiler vermek istemiyorum. Bir sonraki bölüme kalsın diye. 7 dakika olmuş. Ben videoyu bir 7-10 dakikaya tamamlayayım. Çünkü 7 dakika olunca hem YouTube önermiyor videoları. Buradan biraz arkadaşlar toprak kazalım. Hatta şuraya kazamazsam burayı çekeceğim arkadaşlar. Ben biraz toprak lazım evimizi süslendirmek için. Şunları da alalım. Bir sonra şu an bu bölüm bitmez zaten arkadaşlar evimiz. Bir sonra ben yine video dışında şey yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Ben video dışında yine biraz çalışacağım arkadaşlar. Video dışı çalışacağım. O odun falan toplayacağım arkadaşlar. Video içine girdiğimizde videoda şey yaparız arkadaşlar. Buraları evi artık bitiririz. Buradan kapatacağız. Bakayım odunumuz da kalmamış ki. Şuradan burayı kapatacağız. Burası başka bir yer olacak arkadaşlar. Buraya çiçek falan koyacağız. Hatta çiçek varsa şurada etraftan koyalım. Şurada sarı çiçek var. Onlardan gidip alalım arkadaşlar. Süs olsun diye oraya çiçek koyacağım. Başka çiçek olsa aslında başka çiçek koyacaktım ama şu an sadece sarı kara hindibalardan var diye onlardan koyacağım. Böyle alalım iki tane. Arkadaşlar ben ileriye doğru bir tane şey yaptım arkadaşlar. Bakın göstereyim onu da. Şu çiçekleri koyduktan sonra onu o dediğimde göstereceğim. Maden yaptım arkadaşlar. Maden yaptığım yeri de göstereceğim.
Bu arada arkadaşlar isterseniz arkadaşlar ilerleyen bölümleri Emir'i de çağırabilirim. Yani tabii şu an değil ama yani belki Emir'i de çağırırım yine. Yani belki Emir gelebilirse Emir'i de çağırırız. Hatta buralara şöyle yapacaktık da odunumuz da kalmamış ki. Neyse arkadaşlar bir sonraki bölümde yaparız orayı. Ben şuradan madeni göstereyim. Biraz ucundan şöyle, ne taraftaydı maden? Ha, şu taraftaydı. Şuradan içeride ölebiliriz. Şuradan aşağı ineyim. Yavaşça. Bak bakın arkadaşlar şuraya böyle. Zaten bakın şurada doğduğumuz yer şu tarafta arkadaşlar. Görmüş olduğunuz şu ileride ağaçlar var ya. O çam ağaçlarının olduğu yerde doğduk zaten biz. Buraya doğru ilerledim. Meşe ağaçları buldum 2-3 tane. Kırdım kırdım fidanlarla çoğalttım arkadaşlar şeyleri. Bu arkadaşlar bizim maden yerimiz olacak. Yani maden yapmaya geldiğimizde bakın burada demirleri erittim. Böyle aşağıya kazdım arkadaşlar. Demirleri buradan buldum. Dediğim gibi orası bizim evimiz olacak arkadaşlar. Burada da şey yapacağız. Madenlerimizi yapacağız. Yani maden kazmaya geldiğimizde burada kazacağız madenlerimizi. Yani ama ev çok güzel olacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Evim çok güzel olacak bitince. Video dışında ben yine çalışacağım. Yani şarjım da bitiyor arkadaşlar. Şarjım kalmadı. Bugün de benden bu kadar olsun. Arkadaşlar bu videoya 10 like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmasanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.